Selam gençler, Dumanlı Herif kanalına hoş geldiniz. Bugün ikinci videomuzla beraberiz. Yine City Car, Car Driving oynayacağız. Altımızda yine B M W var, beş kasa. Bu sefer E otuz dört kullanacağız. Biraz daha geçmişe döndük. E, doksan iki, doksan beş, doksan altı o aralarda üretilmiş araçlar. E, şimdi biraz turlayacağız ama önce şöyle bir dıştan görelim aracı. Plakaları rastgele veriyor, takılmayın. İçi gayet başarılı. Şöyle sağına soluna bakabiliriz. Ne yapalım? Çalıştıralım. Bir ara gazı alalım yavrum. Başarılı. Emniyet kemeri, el freni okey. Bire de aldık. Şimdi yol çıkmadan gelenek haline gelecek. Dumanlayacağız baba. Hazır mıyız? O zaman let's go. Bir müsaade abicim. Bugün yine öyle makaslar, içinden geçmeler, kazalar, ıvırlar, zıvırlar. Takılacağız yani. Bu araç E dokuzdan biraz, E otuz dokuzdan biraz daha hızlı gibi geldi bana. Baksana şimdiden iki yüzü bulduk bile. Top speed ne olur merak ediyorum açıkçası. İbreyi dibe dayadık zaten. Fark etmişsinizdir ilk video izlediyseniz eğer, trafik biraz daha seyrek. Çünkü böyle rahat rahat takılabilmek için biraz daha seyrelttim trafiği. Yoğun geldi yani. Böylesi daha keyifli. Yani zırt pırt kaza yapmayız en azından diye tahmin ediyorum. Derim hemen üstüne de kaza yaparız büyük ihtimalle de, neyse hadi bakalım. Oh. Kazanın dibine vurduk. Düzelir misin? Vallahi düzelmeye niyeti yok. Yeniden başlatacağız. Hardcore kaza yaptım anlayacağınız.
Bu araç çabuk hızlanıyor ya, dünkü gibi değil. Harbiden tehlikeli bir makine. Bu sanırım harbi M beş. Diğeri biraz beş yirmi L P G'liydi bunun yanında. Kontrolleri de gayet sağlam. Yani kontrol bende hala. Bir de fren testi yapalım. E işte. Frenler biraz zayıf. A B S yok mu lan bunda? Evet. Yolu yapan mühendisi bir olursa. Dur lan. Işık beklemeyi de sevmiyorum yani. Niye girdim ki? Hadi be abicim be. İşimiz gücümüz var. İstanbul'da zaten yeterince trafik çekiyorum oğlum. Bir de oyunda niye çekeyim ki? Hadi lan. Hadi hadi hadi.
Arabanın anasını ağlattı. Ha, insanlar geçiyormuş lan burada. Teyze götüreyim gideceğin yere kadar. Yaşlı başlı çıkmışım bu havada. Evet. Benim araba drifte başladı, ne ala. Hadi bakalım. Pardon bayan. Hop. Ablacım götüreydim. Neyse canım sen bilirsin. Dört kişi Şahin'e binip de kız atmaya çalışıyorlar. Onlara gidersin. Ya bu saatte yol çalışması mı olur be abi ya? Gece yapın da millet rahat etsin değil mi yani? Dur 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 dur. Dur. İçlerinden geçtim ya. Sonunda. Müsaade etsen ölürsün değil mi? Ya çekilsene arkamdan. Tipe bak. Harbi tip bak orada. Senin ağzını yüzünü var ya.
Pushed. Ha, yürümüyor. Vallahi arabayı bozduk aga. Sağlık olsun. O zaman veda vakti geldi galiba ya. Öyle görünüyor. Bu araba çünkü belli bir süre sonra böyle kendini kapatıyor. Bu oyunda bug mı var artık? Ben mi bir şeyleri çözemedim yoksa standart hali mi bu? Ee, o yüzden e, veda vakti geldi. Hoşçakalın o zaman, görüşmek üzere. Bay bay.